Euro tahvil piyasasının yakın dönem performansına baktığımızda dış piyasalarda endekslerin genel olarak yükseliş momentumunu koruması, içeride de dolar TL'nin uzun süredir yatay seyir izlemesi ve hatta dolarda yaşanan zayıflık, ülke risk priminde hafta başından bu yana 50 baz puan üzerine düşüş yaratarak Türk hazine ve şirket euro tahvillerinde alıma etki etti. Pandemi sürecinde BDDK'nın aktif rasyosu hesaplama yönteminde yaptığı değişim euro tahvilleri pozitif etkilerken SPK'nın serbest döviz fonlarına uygulanan vergi oranında değişiklik yapması ve tutulan euro tahvillerde sınırlamaya gidilmesi negatif etki yaratarak kıymetlere yön veren en önemli iki gelişme olmuştu. Yaz döneminin de yarattığı düşük oynaklık ortamında kıymet likiditesi, yılın ikinci çeyreği genelinde oluşan zayıf likidite koşullarına kıyasla daha sağlıklı bir piyasa yapısı ortaya koydu. Euro tahvil piyasasında lokal fonların SPK tebliğ sonrası etkinliğin azalması ile düşen hacimler, düşük mevduat faizlerine karşılık yabancı para cinsi getiri arayan bireysel ve kurumsal yatırımcılar tarafından kısmen karşılandı. Yabancı talebinin genel olarak çok etkin olmadığı Haziran-Temmuz döneminde senior şirket kıymetleri biraz daha negatif tarafta işlem görürken sermaye benzeri kıymetler hem zayıf likiditeyle hem de pahalı seviyelerde işlem gördü. Piyasaların sene başı itibariyle itfa olacak kıymetlere karşılık daha çok ikinci çeyrek başında beklediği yeni ihraçlar, her ne kadar açıklanan destek paketleri sonrası dolar likiditesinin benzeri görülmemiş seviyelere yükselmesine rağmen yerli şirketler nezdinde karşılık bulmadı. Tek istisna Haziran ayı sonunda ihracı çıkan Akbank olurken 5,5 yıl vadede yapılan borçlanma piyasanın beklemediği fakat ilgi gösterdiği bir ihraç oldu. Türkiye hazinesinden beklenen yeni ihraç ise cari CDS seviyelerine çok cazip durmamakla birlikte CDS'in tekrar 400 bölgesine çekilmesi durumunda gerçekleşme ihtimali barındırıyor. Hazine sene başında 5 ve 10 yıl vadeli olmak üzere iki ihraç gerçekleştirirken şu anki seviyelere bakıldığında iki kıymet 80-90 baz puan bölgesine genişleme gösterdi. Pandemi öncesi %6 seviyelerinde getiri sunan uzun vade kıymet Nisan ayı başında 8,5 getirinin üzerine çıkarak 2018 kur krizinden bu yana en yüksek seviyeye ulaşırken piyasada toparlanma ve gelişmekte olan ülke kıymetlerine talebin tekrar oluşması sonrası %7 seviyesine daraldı. Şirket tarafında lokal fonların 2021-23 arası vadede kıymetlere ikinci çeyrek ortasına kadar gösterdiği yüksek talep, kıymetlere erişimi oldukça sınırlandırarak şirket kıymetlerinde getirilerin daha az riskli hazine kıymetlerine göre düşük bir ek getiri sunmasında, yani pahalılaşmasında en önemli etken oldu. SPK tebliğ sonrası yine bu vadelerde hazine kıymetlerine kıyasla ek getiriler daha makul seviyelere ulaşırken, uzun vade sermaye benzeri kıymetler güçlü talep nedeniyle uzun süredir pahalı kalmayı sürdürüyor. Amerika ve Avrupa'da düşük kalmayı sürdüren tahvil getirileri, yabancı yatırımcının getiri arayışında Türkiye gibi yüksek getiri sunan ülkelere talep göstermesinde etkili olsa da, güvenli liman kıymetlere olan talebin yarattığı temkinli duruş ve Türkiye özelinde sene başında 225 baz puan bölgesinde olan 5 yıllık ülke risk priminin neredeyse iki katının üzerine işlem görmesi, yabancıların Türkiye özelinde daha aktif olmasını engelliyor.
Merkez bankaları ve hükümetlerin açıkladığı güçlü destek paketleri pandemi dönemi başında piyasada oluşan dolar kıtlığına çare olurken yabancı fon ve yatırımcıların ya düşük maliyetle borçlanarak yüksek getiri arayışı çöp seviyesinde nitelendirilen kredi notuna sahip şirketlerde bile güçlü talebe etki etti. Her ne kadar kredi notu zayıf olsa da bilanço yapısının güçlü olması Türk şirket euro tahvillerini öne çıkan seçeneklerden yaparken risk priminde yaşanacak iyileşme yabancı talebini de beraberinde getirecektir.